Merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çektireceğiz. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, ben bunun birinci bölümünü çektirmiştim.
Arkadaşlar bunun ya kaybettikten ya da kazandıktan sonra karakteri değiştireceğim.
Evet.
Şimdi Allah boşu boşuna ateş ediyorum yanlışlıkla.
Bir şey olmaz. Allah, arkadaşlar biz ya boş boş silah ateş ediyoruz.
Şunu at. Heh.
Şuradaki yeşil üstündeki yeşil olan kişi biziz.
Orta.
Bence ilerlemeye başlayalım. Biz hiç yardım etmiyoruz. Arkadaşlar yukarıda da yıldızlar var. Bakalım. Biz şu an sıfırız. Bizim öbürleri 3. O yüzden biz onları geçmemiz gerek. Biz şu an 3 yapmamız gerek. Uuu, biz 6 yapmamız gerek.
Arkadaşlar onu arkadaşlar canım azalmış.
Bir şey olmaz.
Şu an herkes bu karakterde.
Evet.
Aa, bomba atıyor, bomba atıyor. Ölüyoruz.
Oo, öldün öldün öldün.
Ya bize ateş ediyor, anlamıyorum ya.
Ben. Aa, 3 olmuşuz. Vay be, iyiyim.
Şunu patlatsan ne olur ki?
O patlamıyor.
Hı, evet o patlamıyordu.
Evet arkadaşlar, bayağı bir kupamız var. Yani 4000 diyorum ya. 400 bin. Aa bak, en güçlü şey geldi. Onu hani şunu öldür, şunu şunu.
Dur bekle.
Vur.
Vuracağım, bekle. Hı. Öldü o galiba.
Evet. <gasps> 9 ne?
Arkadaşlar bir tane şey seçeyim.
Bir tane daha da seçelim sonra giderken.
Arkadaşlar biri öldü. İşte 7 7'ye 7 7'ye.
Berabere gidiyoruz şu an. Berabere.
Geliyor geliyor. Geliyor.
Hepsi şunun. Yani şuradaki adama bağlı her şey, değil mi?
Bizde bir tane var.
Hayır hayır.
Allah.
Ölüyoruz ölüyoruz.
Ölmem.
Vur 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 vur. Tara tara tara.
Öldürdüm. Şunu alayım. Şurada bir tane elmas var. Biz şu an 900'e.
9 hadi hadi.
Şu an 3 tane bizde var. Onlar 0 oldu. Ye.
Onlar 0. Yes. İşte bu. Niye biz
Hadi hadi bir dakika şey kalmış. Kafan görünüyor.
kırmızı ne alaka? 13 mü?
Kimde şey var? Kimde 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 kim?
14 mü?
Kimde 14 var? Hadi, hadi öldür.
İlerle ilerle o zaman, ilerle ilerle, go go go.
Gel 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 gel.
Go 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 go.
Şunu ya kaybettik.
Ya kaybettik. 15 ne ya?
Arkadaşlar karaktere değiştirelim.
Arkadaşlar şimdi ben de tam onu diyecektim. Ayrıca kaç kupamız var ona bakalım. 218, 200 diyorum. 418. Burada değildi.
Buradan değil.
Neresiydi?
Burada ha.
Arkadaşlar ben
Şunları ne zaman açacağız ya biz? Denemeyelim, denemeyelim. Denemeyelim. Arkadaşlar yanlışlıkla bastı abim çünkü o Brawl Stars'ı tam iyi bilmiyor bu.
bazıları biliyorum da yanlışlıkla elim kaydı. Bu deneme süresi yani deniyoruz. Hemen.
Ama bu güzel değil, o yüzden bunu değiştirmek için çıkışa basalım. Çıkış. Tamam. Şimdi oraya basalım.
Şimdi şunu alalım.
Ha bak bu iyi, bu şeye bırakıyor, ayı bırakıyor.
Evet, açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şunu böyle arkadaşlar, Allah biri kaçıyor. Evet arkadaşlar. Allah, kaç tane yıldız var ki orada? Allah geliyor geliyor geliyor, yumruk vuruyor yani ne biçim. Canım.
0'a 6 mı? Yeah.
Şimdi 1 6.
Dur dur, eğlenceli bir şey koyalım. Yani sevinmiş şeyi koyalım.
Arkadaşlar keşke bunun iç taraftan görebilseydik.
Evet, daha güzel olurdu. Arkadaşlar bunun devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup
Videolarımıza like atmayı unutmayın.
evet.
Şimdi bunlar kırılmıyor mu? Dur biraz geriden vurayım.
Oo, bayağı kişi oldu orada.
Ya hadi ya. Şey çıkmıyor mu? Ha bak biri çıkarmış. Biri kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yakalayın yakalayın.
Yakalayın yakalayın yakalayın.
Gir geri yeşil.
Bir de koyabiliyoruz ama koymadın mı hiç?
Koyma.
Mavi takım biz arka. Oo, 11 mi? 11 bayağı iyi bir şey he.
Ölürsem.
7 mi? 7 mi? Hayır hayır hayır.
Aramızdan biri ölmüş. Aramızdan biri ölmüş.
Hayır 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 hayır.
Şu an bizde 7 tane var. Allah.
Adam 6. Hayır. Hadi geri sayım başlasın ama.
Ha orada yıldız var.
Orada yıldızı kaçır. Yıldızı kaçır. Aa, yetiştik yetiştik.
Hadi arkadaşımız.
Mavi takım.
Geri sayın. No, hayır hayır hayır.
Ya ne yaptık ya biz?
Ha, tamam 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 tamam. 12 12 12.
12 12 12 3 0 12. Arkadaşlar 0. Onlar 16 1 16'ya 1 17'ye 1 <laughs> 17'ye 0.
12 10.
<laughs> Arkadaşlar bildiğim biz çoktan kazandık ya. Buna 100 kupa vermeleri gerek ama.
Şimdi yine karakteri değiştiriyorum.
Evet. Arkadaşlar biz yeni şeyler çıkmış. Şuna da bakalım bir. Burada ne var?
Arkadaşlar bekle. Git yazı alayım mı? Basayım mı?
Yok, basmamıza gerek yok. Burada yine var. Burada bir şey değil. Oraya bas. Orada
Şimdi nerede? Dur, nerede?
dükkana bir basalım. Dükkandan bir şeyler alacağız. Şimdi şunu alalım. Şundan bak. Şeyimiz çıkmış.
Bakalım.
Ne çıktı? Bir karakter çıktı.
Oo.
50 yani kötü biraz. Aa, yeni karakter çıktı arkadaşlar.
Arkadaş başka karakter bu.
Oo, bu zaten vardı değil mi?
Evet arkadaşlar.
Basalım. Ardından da 30 şeyimiz var mı? Hiç yok.
Şunu alayım mı? Yok, ay, kapalı.
Olamıyoruz. Şuralardan istediğimizi alabiliriz. Şunları yükseltebiliyoruz gücünü. Yükseltelim mi paralar? Yükseltelim mi abi?
Şunu yükselttim.
Al. Bir tane.
Aldım.
Yükselttik. Güç. Bu tam yükseldim.
Tamam hadi o zaman. Ya burası değildi ya. Seç. Oyna. Hı.
Vay be.
Arkadaşlar bakalım nasıl vuruyor.
Bu aslında iyi vuruyor he.
Hı hı. Ama fazla uzağa vurmuyor. Derken gel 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 gel. Sana.
Ama bu çok iyi vurmuyor gibi böyle. Böyle bak. Şimdi bak. Şimdi öyle anladım.
Bak canını görüyor musun? Ne kadar?
Ya
Sınıra geçme sınıra. Dikkatli olun.
arkadaşlar bu hiç iyi değil ya.
Arkadaşlar bekle. Arkadaşlar bence
Bu maç bitsin ardından da değiştirelim ya.
arkadaşlar oradaki şeyler çimenleri şey yapmışlar. Oh. Arkadaşlar şimdi
Tüm gücünü kullan. Bastır bastır.
arkadaşlar buradan enerjimi alayım. Ha, tamam gel gel gel. Sen kimin kızısın ha? Sen kim? Ha tamam öldürdük. Arkadaşlar oradaki hani biz, az önce bize saldıran var ya. İşte oradaki onlar şey alamıyor.
Evet.
Yıldız alamıyor.
Evet arkadaşlar bir de biz buralarda saklanabiliyoruz.
Evet.
Şu çalılıkların içinden.
<laughs> Saklanamadı.
Saklanamadı.
Geliyor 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 biri. Geliyor. Ha tamam öldürdüm. Allah şarjör bitti. Hızlı. Arkadaşlar yeşilin
Şarjör mü bitti?
evet şeyin altındaki onlar şarjör derken yumruk vuruyor. Oha uçuyor.
Arkadaşlar ben böyle hani bu maçta ölüyoruz ya, biz kazanmıyoruz. Ben öyle gıcık oluyorum işte böyle. Sinirleniyorum.
Arkadaşlar bu kimin şeyini saldırıyor?
5 mi? 5 hayır, olmaz olmaz olmaz.
Ya bak sen niye burada duruyorsun?
9'a 5 ne ya?
Kırmızı takım geri sayım.
Biliyorum. Ya şunları bir artık.
Boşu boşuna ateş ediyor ya, anlamıyorum. Allah. Gelin lan. Bu kim kazanacak? Derken düşman.
Onlar kazandı.
Onlar. Evet.
Şimdi bakalım bir şeylerimize. Bir de eşyalara bakalım ne çıkmış. Bir bakalım. Şuralarda bir şey var. Biz buraya girmiştik. Şuralarda bir şey var ama biz bulamıyoruz.
Bak şu.
Ne, bir şey mi açıldı? Yok, hiçbir şey yok. Arkadaşlar biz hepsini açacağız ama orada ne var?
Dur bekle bir.
Oraya bir bas.
Hı, bir şey çıktı, yok.
Burası boş.
Araya şunu basayım. Evet arkadaşlar, yavaştan bir videomuzun sonuna gelelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
Videolarımıza like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.